Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Videoya hoş geldiniz. Hatırlarsanız geçtiğimiz dersimizde iki üstün, iki esre ve iki ötreden bahsetmiştik. Şimdi ise çok çok daha kolay bir konu ile karşınızdayız. Konumuzun ismi cezim, yani namı değer sükun arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de kaç tane harf vardı? yirmi sekiz tane harf vardı ve bu çizgimiz de yirmi sekiz tane harfi temsil ediyordu. Yani Elif de buydu, B de, Cim de, Vav da, Y de hepsi buydu. Harfimizin üzerine böyle yuvarlak bir şekil gelirse, yani artık biz buna yuvarlak şekil demiyoruz. Ne diyoruz? Cezim diyoruz. Cezim gelirse arkadaşlar, bu cezim kendinden bir önceki harfin harekesini kendisine bağlıyor arkadaşlar. Nasıl bağlıyor? İleride işleyeceğiz, göreceğiz. Ondan önce bizim cezimimiz kendisini tanıtmak için bir şiir yazmış. Demiş ki, cezimdir benim ismim, bir halkaya benzerim. İki sesi birbirine hemen birleştiririm diyor. Arkadaşlar, hatırlatıcımızı da sağ tarafa koyalım ve artık örnekler üzerinden konumuzu öğrenmeye başlayalım. Evvela şu harfimize, şu şeklimize bir bakalım. Neydi? Düz bir çubuk üzerine böyle yan bir çubuk gelince ne oluyordu? Elif'in üzerine yani üstün gelince ne oluyordu? E oluyordu arkadaşlar. E'nin yanına nun gelmiş bakın, ama nunun da üstünde böyle bir cezim varmış. Yani bunu nasıl okuyacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle yazacağız ve E artı N şeklinde okuyacağız. E artı N neymiş bakalım? N'miş arkadaşlar. N. Evet. Burada da I var. İ'ye N sesi eklenince ne olur? İn olur arkadaşlar. Çok güzel. Peki U'ya N sesi, yani N, N sesi, biz ilkokulda artık nasıl öğreniyoruz bu sesleri? N şeklinde öğreniyoruz. U'ya N eklenince ne oluyor? Un oluyor arkadaşlar. Çok çok kolay. Şimdi diğer örneklerle biraz pekiştirelim. Hatırlatıcımız sağ tarafta duruyor. İsterseniz kopya çekebilirsiniz. Arkadaşlar ilk başta sizin okumanızı istiyorum. Böyle şu satırı ilk başta siz çalışın. üç saniye sonra videoya başlayacağım arkadaşlar. Doğrularını okuyacağım. Evet, doldu üç saniye. <laughs> Arkadaşlar burada E artı D ne olmuş? Ed olmuş. Çok güzel. Peki sin harfi var. S diye okunuyor üstün olunca. Yani bu S, S artı L, L sesi yani. Ne yapar? Sel yapar burada yazdığı gibi. Evet. Arkadaşlar U artı D ne yapar?
Ud yapar arkadaşlar. Çok güzel. Bu tarafları da siz okuyun. üç saniye sonra videoya başlıyorum. Çok güzel. Burada mi yazıyor arkadaşlar. Mi'ye hmm ekleyince ne oluyormuş? Min oluyormuş. Çok çok güzel. Harikasınız. Mükemmel yapıyorsunuz. Peki i'ye d sesi, yani dal harfi var burada. Eklenince nasıl okuyoruz arkadaşlar? İd şeklinde okuyoruz. Burada da E artı S harfi ne yapar? S yapar. Çok çok güzel. Evet. Aynı şekilde ilk başta burayı siz okuyorsunuz. Sonra ben doğrularını okuyorum arkadaşlar. Hatta bu sayfada hepsini bir çalışın. Hepsini ondan sonra ben okuyayım. üç saniye sonra başlıyorum. üç doldu. Evet. Burada E artı N sesi, ondan sonra T gelmiş. Yani N T. Çok güzel. N T. Burada B artı Y sesi, sonra da N gelmiş. Yani beyne. Evet. Burada F, Hu var burada. Hu'dan sonra M harfi gelmiş. Yani F, hum oluyor arkadaşlar. Burada ise H artı M sesi, ondan sonra du. Yani ne oldu? Hamdu. Çok güzel. Burada da T artı L artı K. Ne yapar? Tilke. Çok güzel. Ve en son S artı V sesi. <laughs> V mu olur? Evet. İlkokuldaki arkadaşlarımız yorum atsın. Bu V'ye ne diyoruz? V mi diyoruz? V mu diyoruz? Evet, yorumlar kısmında belirtin. Sev, F. Evet, sev, F. Çok çok kolay arkadaşlar. Konumuz bu kadar basit ve artık Elif Ba'nın yüzde onunu daha tamamladık ve Kur'an-ı Kerim'e geçmeye çok çok az kaldı. Zoru zaten bitmişti. Şimdi kolayın da bir kısmını bitirdik arkadaşlar. Çok güzel bir videoydu. İnşallah diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.